Arkadaşlar bugün türeve başlıyoruz. Türeve ben türev alma kurallarıyla başlıyorum. Daha sonrasında türevin ne olduğunu, türevin tanımının ne olduğunu ondan sonra bahsedeceğim. İlk türev alma kuralımız ve bu şekilde polinom fonksiyonların üstü başa geçer, üst bir azaltılır. Bakın şu şekilde. Türevi gösterirken de üzerinde bir çizgi ile gösteriyoruz. Yani şu şekilde f türev x ya da y'nin türevi ya da dy bölü dx görürseniz bunlar türevini alın anlamına geliyor. Mesela şu gx fonksiyonu x üzeri 15 verilmiş. Bunun türevi nedir? G'nin türevinde x. Üst başa geçer 15. Üstünü bir azaltırım. X üzeri 14 şeklinde. 4'ün türevini alırken, sabit bir fonksiyonun türevini alırken mesela buradaki f türev x diyelim. Bu nedir? Orijinali normalde burası 4 demek. 4 x üzeri 0'dır. 0 başa geçer. 0 çarpı 4 çarpı x üzeri eksi 1. Üst bir azaltıldı. Üst başa geçti ve bir azaltıldı. O zaman zaten bunun sonucu ne gelecektir? 0. Biz ondan dolayı diyoruz ki eğer bir şey, şu ikinci kuralımız da oydu. Eğer bir şey sabit fonksiyonsa türevi 0 gelir diyoruz. Mesela fx eşittir x ise x'in üzerinde 1 var. 1 başa geçer, üst 1 azaltılır. Yani üstünü bir azalttığımız zaman x üzeri 0. Cevabı ne gelecek? 1. X'in türevi 1'dir. 5x'in türevine bakalım. O zaman 5 x üzeri 1'di. Türevini aldığımız zaman f türevi x diye yazıyorum. Eşittir. 1 başa geçer. 5 çarpı 1 çarpı x üzeri 0. Cevap ne gelecek? 5 gelecek. Yani x varsa türevi 1'dir. 5x varsa 5'tir. 6x varsa 6'dır. O zaman bunu da 3. kural olarak aslında yazabilirdik ama gerek yok. İlk kuralın değişik versiyonları. Peki şu şekilde küp kök x varsa bunun türevini nasıl alabiliriz? İlk kuralımız ne söylüyordu bize? Böyle bu şekilde üslü bir sayı varsa, bir polinom gibi bir şey varsa üst başa geçer, bir azaltılır. Şimdi o zaman f türev x'i yazıyorum. Bunu 1 bölü 3 diye yazabiliriz. X'in üzerinde 1 bölü 3 köklü sayıyı bu şekilde ifade ediyoruz. Sonra 1 bölü 3'ü başa alıyorum. X üzerinde 1 bölü 3 eksi 1. Yani 1 bölü 3 x üzerinde eksi 2 bölü 3 şeklinde ne yapabiliyoruz biz bunun türevini alabiliyoruz. Bir de şu fx fonksiyonun türevine bakalım en alttaki. F türev x eşittir. Üst başa geçti. 5 çarpı 3'ten 15 x üzeri 4. Eksiye karışmıyoruz. 2x küpün türevine bakacağım. Üst başa geçti. 6 oldu. 2 çarpı 3. 6 çarpı x üzeri 3'tü. Bir azaldı. X üzeri 2 oldu. Eksiye yine karışmıyorum. 3x'in türevi 3'tür. Sabitin türevi 0'dır. Onu da buraya yazdık. O zaman bunun türevi ne geldi? 15x üzeri 4 eksi 6x kare eksi 3 olarak geldi.
Y eşittir x kök x olduğuna göre y'nin türevinde 9 nedir? Yani y'nin türevini bul, x yerine 9 yaz demek bu. Önce bunu bir üslü sayı şeklinde ifade edelim. Yani y eşittir x üzeri 1 çarpı x üzerinde 1 bölü 2'dir kök x. O zaman bunu x üzerinde 3 bölü 2 olarak yazabiliriz. O zaman y'nin türevini yapacak. Üst başa geçecek. 3 bölü 2 çarpı x'in üzeri 1 azalacak. 3 bölü 2 eksi 1. Yani 3 bölü 2 çarpı x üzerinde 1 bölü 2. Nedir? 3 kök x bölü 2'dir. X yerine ne yaz diyor? 9 yaz diyor. O zaman x yerine 9 yazarsam 3 çarpı kök 9 bölü 2'den cevap ne gelecek? 3 çarpı 3 9 bölü 2 gelecek. Şu fonksiyona bakıyoruz. İleride biz bunu şu şekilde öğreneceğiz. Diyeceksiniz ki bölmenin türevi diye bir kural öğreneceğiz. Yalnız şimdilik bunu ilk öğrendiğimiz kuralla yapabiliriz. Fx'i düzenleyeyim biraz. X küp bölü x kare eksi 1 bölü x kare. Biz bunun türevini almayı bilmiyoruz ama şunu biliyoruz. X küp bölü x kare x yapar zaten. Eksi 1 bölü x kareyi de şöyle yazabilirim. X üzeri eksi 2 diye yazabilirim. O zaman türevini alırken f türevi x üst başa geçecek dedik. X'in türevi zaten 1'dir. Eksi x üzeri eksi 2'nin türevi eksi 2 başa geçerse eksi 2 çarpı x üzerinde üstü biraz azalacak, eksi 3 olacak. Yani şöyle olur. 1 artı eksi eksiden artı geldi. 2 bölü x küp olarak bunun türevini bulmuş olacağız. Fx verilmiş. F0 ve f'in türevinde 1 verilmiş. F1 değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi f0 3 ise önce bir yazalım. F0 eşittir. Burası gider, burası gider. Cevap ne gelecek? B eşittir 3. O zaman B'yi bulduk. Bir de f'in türevini alalım. F'in türevinde x. Hemen ax karenin türevi 2 başa geçti. 2ax. Eksi 2x'in türevi eksi 2'dir. B'nin türevi sabit bir sayı olduğu için 0'dır. O zaman f'in türevinde neyi yazmıştı burada? F'in türevinde 1 yazılmıştı. O da 2a eksi 2. Sonucunu ne bulmuş? 4. A buradan ne gelecek? 3. Bize f1 değerini soruyor. A ve B'yi bulduk. F1 ne gelir burada? Hemen yazıyorum. F1 eşittir. A eksi 2, A eksi 2 artı B gelir. A ve B'yi yerine yazarsam A 3'tü. Eksi 2 artı B de 3 bulmuştuk. 6'dan 2 çıktı. Cevap ne geliyor? 4 geliyor. Şimdi dy bölü dx demek ifadesi bu y'nin x'e göre türevini bulunuz demek. Y'yi biliyoruz. 1 bölü x üzeri 10. Bunu nasıl yazabiliriz? X üzeri eksi 10 diye yazarız. Üstü başa alırız. Y'nin türevi eşittir. Eksi 10 çarpı x üzerinde eksi 9. Ya da biraz daha eksi 9 değil. 1 azaltacağız. Eksi 11. Şimdi Eksi 10 bölü x üzeri 11 olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Cevap Bursa. Şimdi böyle bir ifade verilmiş. F'in türevinde 1 soruluyor. Fx'i önce biraz düzenleyelim. Fx'i şöyle ifade edebiliriz. 1 bölü x, x üzeri eksi 1'dir. Artı x kare var. 1 bölü x küp artı x üzeri eksi 3'tür. Artı nokta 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 bu şekilde gidiyor. En son x üzeri 100 var. Artı x üzeri eksi 101 var. Şimdi bunun türevini aldığımız zaman f türevi de x. Eksi 1 başa geçer. Eksi 1. X üzerinde 1 azaldı. Eksi 2. Artı 2 başa geçti 2. X üzerinde 1. Eksi 3 başa geçti. Eksi 3. X üzerinde eksi 4. Artı böyle böyle devam edecek. 100. X üzerinde 99. Eksi 101. X üzerinde eksi 102. Şimdi bir de 1 yazdığımız zaman f'in türevinde 1 yazdığımız zaman buradaki bütün x'ler gidecek. Eksi 1 artı 2. Eksi 3 artı 4 diye devam edecek. Nokta nokta artı 100 eksi 101. Şimdi eksi 1 artı 2 1 getiriyor. Eksi 3 artı 4 1 getiriyor. Eksi 99 artı 100 1 getirir. En sonunda bir eksi 101 kalır. Şimdi şurada kaç tane 1 var? 100 tane terim olduğuna göre her iki terim bir tane 1 getirdi. Yani 50 tane 1 var. 50 tane 1 var. Bir de en sonda eksi 101 var. 50 eksi 101'den cevap ne gelecektir? Eksi 51 gelecektir. Y'nin x'e göre türevini bulunuz diyor. O zaman biz buradaki a küp ve b kare her biri nedir? Sabit sayılardır. Yani a'lar, b'ler hepsi sabittir. Sadece x burada değişkendir. Y de fonksiyondur. O zaman y'nin x'e göre türevi dy bölü dx eşittir. A küpün türevi sabit olduğu için 0. 2b karenin türevi sabit olduğu için 0 artı 2x küpün türevi 3 başa geçti. 6 çarpı x kare. Cevap ne gelecek? 6x kare gelecek. Soruda ne diyor? X eşittir 3y kare vesaire bir şey verilmiş. Dx bölü dA yani x fonksiyonunun a'ya göre türevini alınız. Bu şu demek. Buradaki x fonksiyondur. Buradaki a da nedir? Değişkendir. Yani x fonksiyonunun a'ya göre türevini alacağız. O zaman buradaki y ve buradaki b ne olur? Sabit sayılar olur. Bu şekilde düşüneceksiniz. O zaman dx bölü da, x'in a'ya göre türevi 3y kare sabit olduğu için 0. 2a kare a'ya göre türev aldığımız için 4a. B küpün türevi yine a'ya göre türev aldığımız için 0 olur. Cevap ne gelecektir? 4a. Sanki burada a'yı x gibi, x'i de y gibi düşünüyoruz.
Böyle bir şey gördüğümüz zaman anlamı yine şu. X küp artı a kare x fonksiyonunun a'ya göre türevini alınız demek. Buradaki değişkenimiz a, yani d buradaki değişimi ifade ediyor. Şimdi a'ya göre türevini alırsak x küp sabit düşüneceğiz burada. Türevi sıfırdır. A kare x'in a'ya göre türevi, a karenin türevi nedir? 2a'dır. Burada 2a, x zaten katsayısı olduğu için direkt yanında kalır. Cevap ne gelecek? 2ax gelecek. Bu şekilde bir ifade gördüğümüz zaman da anlamamız gereken şey ikinci türev. Yani oradaki ikiler o anlama geliyor. D kare y bölü dx kare ikinci türevini alınız demek. D küp y olsaydı üçüncü türev olacaktı. Şimdi ifadelere yavaş yavaş alışacağız. Önce birinci türevini alalım. Y'nin birinci türevi eşittir x'e göre. 3 başa geçti 12x kare eksi 8. 8x'in türevi 8'dir. 5'in türevi 0 zaten. Y'nin ikinci türevini soruyordu. İkinci türevi iki çizgiyle de gösterebiliriz böyle. 2 başa geçti 24 x üzeri 1 değil mi? 24x eksi 8'in türevi de 0 gelecektir. Cevap 24x. Bak burada üzerinde iki tane çizgiyle gösterilmiş. Yani yine ikinci türev soruluyor. O zaman fx'in önce bir düzenleyelim. Fx'i nasıl yazıyorum? X üzerinde eksi 1. F'in birinci türevinde x eşittir eksi 1 x üzeri eksi 2'dir. F'in ikinci türevinde x eşittir. Eksi 2 yine başa geçer. Eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı x üzerinde eksi 3. Yani 2 bölü x küp olarak buluruz. Px ve Qx iki polinom olsun. P türev x, Q türev x'e eşitse aşağıdakilerden hangisi veya hangileri daima doğrudur? Şimdi türevlerin eşit olabilmesi için yani mesela şöyle düşünelim. 2x küp varsa burada 3 başa geçecek, x kare kalacak ya, burada da mecburen ne olmak zorundadır? 2x küp olmak zorundadır. Veya burada sallıyorum x varsa burada ne olacaktır? X olacaktır. Ancak sabitler kaybolduğu için mesela sabitler farklı olabilir. Buranın sabiti 6 ise mesela buranın sabiti 4 ise türevleri aynı gelir. Mesela bunun türevi de 6x kare artı 1 gelir. Bunun türevi de 6x kare artı 1 gelir. Yani sadece ne değişmesi gerekiyor? Sabitlerin değişmesi gerekiyor. Biz buna göre yorum yapacağız. Türevleri birbirine eşit olabilmesi için. Şimdi Px ve Qx birbirine eşittir diyor. Hayır, eşit olmayabilir gördüğünüz gibi. Bu yanlış. Px ve Qx'in farkı bir reel sayıdır. Evet, bunları birbirinden çıkarırsak sadece 2 kalır veya eksi 2 kalır. Bunların farkı nedir? Bir reel sayıdır. Bu doğru. Veya belki bu sabitler de eşitse ne gelecektir? 0 gelecek o reel sayı. Px ve Qx polinomları aynı derecedendir. Evet, 2x küp, 2x küp. Bunlar ikisi de aynı derecedendir. Cevap nedir? 2 ve 3.
Px artı x p türev x verilmiş bu şekilde. Buna göre p eksi 1 kaçtır deniliyor. Şimdi biz px polinomunu ikinci dereceden almalıyız ki burada mesela sonuç ikinci dereceden çıkmış ya. Biz px polinomunu şu şekilde seçmeliyiz. Ax kare artı bx artı c. Niye? Çünkü türevini alacağız. Birinci dereceye düşecek. Bir de x ile çarpılınca yine ikinci derece. O zaman bunların toplamı ikinci derece ise px mecburen ikinci derece. O zaman p türev x ne olur? P türev x eşittir ax karenin türevi 2ax, bx'in türevi artı b olur. O zaman alt tarafta yerine yazalım. Ax kare artı bx artı c artı x çarpı 2ax artı b eşittir neymiş? 9x kare artı 14x artı 5'miş. Şimdi buradan ax kare burada var. 2ax kare burada var. 3ax kare bx burada var. Bx 2bx artı c. Sonucu 9x kare artı 14x artı 5. Buradan tek tek eşitlersek karşılıklı olarak x karenin katsayısı x karenin katsayısına, sabit sabite, x'in katsayısı x'in katsayısına, yani polinom eşitliği. A eşittir 3 gelecek. 2b 14 ise b 7 gelecek. C de 5 gelecek. Biz ne yaptık? Px polinomunun katsayılarını bulduk. P eksi 1 soruluyor. P eksi 1 nedir? P eksi 1. Eksi 1'i yazdığımız zaman ax kare artı bx artı c'de a eksi b artı c gelecek. Yani a 3 eksi 7 artı 5. 3 ile 5'i topladım, 8'den 7 çıktı, cevap 1 gelecek. Px bir polinom olmak üzere x px eksi p türev x verilmiş. 2x kare artı 5x eksi 2. Düşünelim. Px polinomu ikinci dereceden olmuş olsa x ile çarpılınca üçüncü dereceye çıkar. Türevi zaten birinci dereceden olur. O zaman üçüncü derece gelmesi gerekir. Olmadı. Px polinomu birinci dereceden olsa x ile çarpılınca ikinci dereceye çıkar. O zaman px polinomu birinci dereceden seçeceğiz. Yani px eşittir ax artı b gibi bir şey seçeceğiz. O zaman ne olacak? X çarpı ax artı b. Hani px. P türev x ne gelir? P türev x. Ax'in türevi a'dır. B'nin türevi 0'dır. O zaman eksi a eşittir 2x kare artı 5x eksi 2. Bakalım, eşitleyelim. Ax kare artı bx eksi a eşittir 2x kare artı 5x eksi 2. Buradan a 2 gelir. B de 5 gelir. Karşılıklı olarak eşitlersek bize P3 soruluyor. Ya da Px'i önce ifade edelim. Px nedir? Ax artı b idi. 2x artı 5. P3 ne gelir? 2 kere 3 6, 11 gelir.
Şimdi değişik bir soru. F fonksiyonunu boyalı bölgenin alanı olarak tanımlanmış. F'in türevinde n sıfırsa n değeri kaçtır diyor. Şimdi n neresi? OB. Burayı n olarak vermiş. Burası n olur. Dikdörtgen. Şimdi şurada 12'ye 6 ise bu orantı şuradaki içerideki üçgenler için de geçerlidir. Yani benzerlik var. Burası neyse o zaman burası 2n. O zaman burası 12 eksi 2n. 12 eksi 2n. Şurası da 12 eksi 2n. Şimdi bize boyalı bölgenin alanını soruyordu. Büyük üçgenin alanından, büyük üçgenin alanı neydi? 12 çarpı 6 bölü 2'den buradaki dikdörtgenin alanını çıkaracağız. N çarpı 12 eksi 2n. Ha bu, evet, dikdörtgen alanını yapacağız? Çıkaracağız. Bu taralı alanı verecek. Yani bize fn'yi verecek. Fn eşittir 36 eksi. Burası ne gelir? 12n eksi 2n kare. Eksi 2 n kare. Bu eksiyi dağıttığımız zaman 2n kare 2n kare eksi 12n artı 36 gelecek. Bu bizim fn fonksiyonumuz. Bize diyor ki f'in türevinde n sıfırsa, f'in türevinde n ne yapar? Alta yazıyorum. F türev n eşittir 2n karenin türevi 4n. Eksi 12n'nin türevi eksi 12. 36'nın türevi 0 budur. Sonucunu 0'a eşitleyen n değeri kaçtır diyor. N eşittir. Cevap ne gelecek? 3 gelecek. Şimdi gelelim türevin ne olduğuna. Hani en başta yapmamız gerekeni şimdi yapıyoruz. Bir fonksiyonun anlık değişim oranına türev denir. Yani şu iki formülden biriyle tanımlanıyor. Mesela f türevde a'yı bir bu şekilde tanımlayabiliyoruz ya da f türevde x'i bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Bu tanım nereden geliyor? Şu aşağıdaki grafik üzerinde göstereceğim. Diyor ki limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a. Sanki şöyle bir şey. Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 gibi. Aslında eğimden geliyor. Şimdi ne demek? Bakıyorum şurada. Şurası a noktası olsun. Burası herhangi bir x noktası. Bunun karşılığı burası fa olur. Bunun karşılığı ne olur? Fx olur. Şimdi biz buradan buraya doğru böyle bir doğru çizdiğimizde bu nedir? Bizim yaptığımız, yani şu anda yaptığımız şey nedir? Eğim bulmaktır. Yani fx eksi fa burası, x eksi a burası. Biz neyi bulmuş oluyoruz? Tanjant alfa, yani eğimi bulmuş oluyoruz. Şuradaki tanım tamamen eğim. Peki buradaki x'i a'ya götürmek ne demek? Biz bu x'i a'ya doğru yaklaştırdığımız zaman hani şu anda a ile x arasındaki eğim ya da şu iki nokta arasındaki Artış hızı, eğim, bu aradan nerede, ne kadar arttı, yani artış hızını bulmuş oluyoruz ama biz x'i a'ya git git yaklaştırırsak şu eğri üzerinde böyle geldik buraya. Bu sefer burayla bura arasındaki artış hızı. Biraz daha yaklaştırdım buraya, burayla bura arasındaki artış hızı. En son a'ya getirdiğimiz zaman tam A noktasındaki anlık artış hızı, anlık değişim oranı türev olmuş oluyor. Alttaki de buna benzer bir tanımlama. Mesela diyor ki fx artı h eksi fx. Diyelim şurası x olsun. Şu aradaki uzaklık h olsun diyor. O zaman burası x artı h olur. Bunun karşılığı burası fx olur. Buranın karşılığı yani şurada fx artı h olur. Şimdi fx artı h eksi fx bu uzaklıktır. Fx artı h eksi fx bu uzaklıktır. Yani y'ler farkı. H da x'ler farkıdır. O zaman y'ler farkını x'ler farkına bölmüş. En son h'ı sıfıra götürmüş. Bu ne demek? H'ı sıfıra götürmek demek. Bu aradaki mesafeyi azalta azalta sıfıra getiriyorsun. Yani aslında x artı h'ı x'e doğru getiriyorsun. Az önceki aynı mantık. Şu üstteki noktayı tam bu noktaya kadar getirdiğimiz zaman x noktasındaki artış hızını bulmuş oluyoruz. Yani f'in türevinde x'i bulmuş oluyoruz. Peki bunun neyi ifade ettiğini anlamanın kolay yolu nedir? Bir kere 0 bölü 0 belirsizliği gelir. X yerine a yazın, 0 bölü 0 geliyor. Evet. Bir de f'in türevinde a, yani şuradaki ifadenin türevli versiyonu. F'in türevinde a'nın tanımı budur. Bakıyorum burada fx var. Ne var? F'in türevinde x anlamına geldiğini görmüş oluyoruz. Şimdi burada bakarsanız daha net göreceğinizi düşünüyorum. Şuradaki kırmızı çizgi bir fonksiyon. Buradaki mor çizgi bakın eğimi yazılmış. Fx artı h eksi fx bölü şurada bir üçgen var. Biz x artı h'ı x'e doğru getirdiğimiz zaman şu şekilde bu iki nokta arasındaki artış hızı gele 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 tam o noktaya gelirken, yani burayı sıfırlarken o noktadaki artış hızı, yani milimlik bir artış hızı, acaba biz bir milim ilerlediğimizde ne kadar arttı? Hani nasıl bir artış gösteriyor? Biz ne yapıyoruz? Aslında onu araştırıyoruz bir noktada, ya da biz buna ileride diyeceğiz ki teğetin eğimi diyeceğiz. Yani şu iki nokta arasında bir doğru oluştu. Bunu buraya yaklaştırdığımız zaman ne oluyor? Nokta yaklaşa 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 en son teğet haline geliyor. Tam teğetin eğimi olmuş oluyor. Şimdi şu soruya bakalım. Buradaki limitin değerini bulunuz demiş. Ben buradaki limite baktığım zaman hemen bunun bir türev tanımı olduğunu görüyorum. Şurada fx verilmiş. O zaman bu nedir? Aslında f türev x'tir. Yani f türev x sorulduğuna göre demek ki bize ne soruluyor? 2x soruluyor. Peki hocam yani bunu acaba hani hiç türev olduğunu bilmesek de yapamaz mıydık? Yapabilirdik. Bir de bunu türev tanımı kullanarak yapalım. Acaba nasıl f türev x 2x geliyor ya da x karenin türevi nasıl 2x geliyor?
Şimdi fx artı h'ı elde ediyorum. Bu nedir? X artı h'ın karesidir. Eksi. Fx'in kendisini yaz diyor. X karenin kendisini yazdım. Bölü aşağıya h yaz diyor. Bir de bunun başına limit h giderken sıfıra koy diyor. Yani bunun sonucunun 2x gelmesi gerekiyor. Yukarısı nedir? X kare artı 2xh artı h kare eksi x kare bölü h. Buradaki x kareler gitti. Yukarıda ne kaldı? 2xh artı h kare. Bunları h parantezine alıp bir de bölerseniz ne gelecektir? 2x artı h gelecektir. Başında ne var? Limit h giderken sıfıra. Şimdi h'ı sıfıra götürdüğümüz zaman h gidiyor zaten. Geriye ne kaldı? 2x kaldı. Yani biz bu şekilde hep bütün türevleri ne yapabiliriz? Elde edebiliriz. Ancak çok uzun olacağı için biz ne yaptık? Baştan hani türev alma kurallarını öğrendik. Daha sonra onları uyguladık. Bu soruya bakalım. Fonksiyonu veriliyor. Limitinin değeri kaçtır? Tek tek bulmayalım. Bu bakıyorum 0 bölü 0 belirsizliği gelmiş. Aynı zamanda türev tanımı olduğu belli. Yani şurada f2 görüyorum. Bu nedir? Aslında f'in türevinde 2 soruluyor bize. O zaman hemen f'in türevinde x'i buluyorum. 3x kare eksi 2 gelir. Bir de 2'yi yerine yazacağız. F'in türevinde 2. 2'yi yerine kattığımız zaman 3 çarpı 4 eksi 2. 12'den 2 çıktı. Cevap 10 gelecek. Limit x 1'e giderken fx eksi f1 bölü x eksi 1. Bunun anlamı neydi? F'in türevinde 1 demekti. Türev tanımını bilirsek hemen yazarız. O zaman bunun türevini alıyorum. F'in türevinde x eşittir pi çarpı x üzerinde üstü başa al bir azalt. Pi eksi 1 artı e çarpı x üzerinde e eksi 1 artı 4 çarpı x üzerinde 3. O zaman f'in türevinde bir de 1 yerine katarsak ne gelir? Buradan pi gelir. Artı buradan e gelir. Artı buradan da 4 gelir. F'in türevinde x'i vermiş. F eksi 1'i vermiş 5. Böyle bir fonksiyon soruluyor. Şimdi f eksi 1 5 vermiş. Biz bunu götürüp bu 5'i yerine yazsak şurada. Bu ne gelecek? Fx eksi f eksi 1 bölü x eksi eksi 1. Biraz düzenledim fonksiyonu. Limit x giderken eksi 1'e. Yani bunun anlamı neydi? Şuraya baktığımız zaman hani formüle uysun diye bu şekilde yaptım. F'in türevinde bize ne soruluyor? Eksi 1 soruluyor. Hocam bize fx verilmemiş ama f'in türevinde x verilmiş. F'in türevinde x verilmişse f'in türevinde eksi 1 nedir? Yerine koyarız. 2 çarpı eksi 1'in karesi artı eksi 1. O zaman ne gelecektir? 2 eksi 1'den cevap 1 gelir.
Soruya bakıyorum. Fx artı y eşittir fx artı fy artı 6x kare y. Burada f'in türevinde 1 sorulmuş. Bunu bizim f türev tanımına uydurmamız lazım. İlk etapta çözemeyebilirsiniz ama bir kere gördükten sonra çözersiniz arkadaşlar. Şimdi şu fx artı y. Fx'i karşıya atıyorum, eksi fx eşittir. Karşı tarafta ne kaldı? Fy artı 6x kare y kaldı. Şimdi birinci taraf sanki türev tanımına yaklaştı. Hani fx artı h eksi fx bölü h vardı ya. H yerine y gelmiş sanki. O zaman biz her tarafı y'ye bölersek burası türev tanımına dönüşür. Burayı da y'ye bölüyorum. Burayı da y'ye bölüyorum. Şimdi bir de limit almam gerekiyor. Limit y sıfıra giderken limit alırsak limit y giderken 0 için f x artı y eksi fx bölü y. Birinci kısım böyle. Eşittir limit y giderken 0 için fy bölü y artı burada 6x kare y, y'ler gitti, 6x kare kaldı. Dikkat ederseniz direkt şu kısım f'in türevinde x'in tanımı. Burayı da zaten soruda vermiş. Burası da geriye kalmış. Şimdi burası türev tanımıysa neyin türevidir? F'in türevinde x geldi burada. Yani y, h yerine y yazılmış. İkinci kısmı zaten soruda verilmişti. 4 artı 6x kare. Evet. Bize f'in türevinde 1 sorulduğuna göre o zaman x yerine ne katabilirim? 1 katabilirim. F'in türevinde 1 eşittir 4 artı 6'dan cevap ne gelecek? 10 gelecek. Söylediğim gibi ilk etapta görmesi zor bir sorudur. Ama ikinci, üçüncü gördüğünüzde artık çözersiniz. Arkadaşlar diğer dersimizde çarpımın türevi, bölümün türevi, bileşke fonksiyon türevi şeklinde devam edeceğiz. Bizi takipte kalın.